Get ready for the fallout. Can't stop me.
Gel vs yenersen hesap senin. Gel.
I'ma find my way through the
Oy, adamın aklını uçurdum lan. Abi çok iyi.
Watch 'em run away. I got no. I'll be
Çok iyi vurdum, evet. 5
I got no rival.
4 yaptık durumu.
I got no, no, no. I got no, no, no rival.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, odayı kurduk. Gördüğünüz gibi karşımda Roski var. Gördüğünüz gibi az önce <laughs> gel lan hesabı verecek ki yenersem eğer, öyle diyor kendisi. Bakalım hesabı bu arada 80 seviye yakın lan, 79 seviye. Hadi canım bak fazla acıtma canım öyle. <laughs> Alay ediyor lan. Alay ediyor lan benimle. Neyse sen görürsün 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 kardeşim, göreceğim. Bu kadar basit olacak. Benim için çok basit olacak. Başlayalım bakalım, göreceğiz. Abi adam felaket ya. Oy! Aşırı vurdu ha. Adam bayağı felaket bir oyuncu. Bir şey diyeceğim yani gerçekten yani hakkını veriyor yani hesabın. Boşuna o seviyelere gelmemiş adam yani. Adam o seviyelere boşuna gelmemiş gençler yani. Bu arada aşırı iyi vurdu bana. Yalan olmasın şimdi. Böyle kafayı yersin canım benim. Şöyle bir abi çok iyi vurduk biz de. Biz de çok iyi vurduk bu arada. Bu emeklere karşılık bir like atın, bir şey yapın yani canlar bunlar ben söylemem gerekmiyor. Gençler durumu çok iyi bir şekilde 1-1 yaptık. Kendisi bayağı sağlam bu arada. Hani beklediğimden fazlasını karşılıyor gerçekten. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Bu arada çok iyi eğim aldım orada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi çok iyi oldu. Çok iyi ifade. Oğlum aşırı iyi gidiyoruz bu arada. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi, çok iyi. İçin içinde hesap olan bir hesabı vermem arkadaşlar. Yani o maçı bırakmam ben açıkçası. Ben öyle söyleyeyim. Şöyle bir gel buraya. Of! Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu. Çok iyi. Bir like hak etti. Like hak etti. Aga çocuk çok iyi oynuyor. Beklediğimden fazlasını karşıladığı, yemin ederim hiç bu kadar beklemiyordum. Yani açıkçası ben bu kadar beklemiyordum yani. Bunu herhalde söylemenin bir anlamı yok ama. Of! Abi çok iyi ya. Felaket ya. Tam kafa dengi oyuncu ha. Kafa dengi ve bu benim hoşuma gitmeye başladı yemin ederim. Gençler şöyle bir buzu açtık. Bir arkadaşa doğru gidelim.
Dediğim bir seri olmam lazım arkadaşlar. Çünkü arkadaş bayağı bir seri. Oy, adamın aklını uçurdum lan. Abi çok iyi vurdum ha. Yemin ederim. Böyle bir şey yok. Yeminle böyle bir şey yok var ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şu an hayal ediyorum arkadaşlar. Hesabı düşünsenize birazdan elime geçecek eğer alırsam. Çok iyi olur ya. Vallahi billahi çok iyi olur ha. Şöyle bir gel canım benim. Bir şey diyeyim, bu beni alacak bu el. Kendini 14'e döndü. Şöyle delikli delikli yerlerden çıkmak, kafa atmak zor bir şey ama şu an çok riskli olması benim hoşuma gidiyor ve bu arkadaşlar yani zor vs atımdır bir şey değil mi? Yani öyle kolay bir arkadaş değil. Yani burada da gelip yorumlara yazmayın. Yok ben bunu alırım bilmem ne arkadaşlar, öyle basit oyuncular değil yani. Sizin zannettikleriniz yani benim vs attıklarım öyle kolay oyuncular değil. Hiçbiri VS'de kolay değil arkadaşlar. Tam bir iki tane kolay çıkabilir. Benim için bu kolay olabilir. Şöyle bir açık verdi ama. Of! Çok iyi. Gel buraya gel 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 buraya gel. Abi bu kadar basit. Benim için basit olacak. Benim için basit olacak. Gel. Abi çok. Adam çok pis oynuyor ya. Çok pis ya. Vallahi billahi çok iyi oynuyor. Burada maçı çevirmem lazım. Yenilebiliriz, yenilebiliriz ama ben bunu her şekilde paylaşacağım. Zor bir oyuncu. Kafa tutmak zor gerçekten. Abi benim gibi biri bunu alamıyorsa gerçekten iyidir yani. Cidden çok iyidir. Çok iyi vurdum. Evet. 5-4 yaptık durumu. Aşırı iyi vurdum arkadaşlar. Durumu farkı 1'e indirdik. Farkı 1'e indirdik. Gerçekten iyi. Gerçekten iyi. Moral bozmaya gerek yok. Moral bozmaya gerek yok. Az önce biraz hafiften moralim bozuldu açıkçası. Yalan konuşmanın ne gerek var? Yalan konuşmayacağım.
Durum 5-4. Bu hesabı kazanabilsem var ya, Allah bilir içinde neler neler var lan. Hem Evo silahlarıdır, odur budur. Bence içi fulldür. Tahminimce içi fulldür. Zaten kazanırsam onu bu hesabı size veririm arkadaşlar. Evet, durumu 5-5 yaptık. Aşırı iyiyiz arkadaşlar. Çok iyiyiz ya. Ben kendi hızıma bile yetişemiyorum şu an. Gelsin bakayım, gel buraya gel. 6-5, 6-5, 6-5. Durum 6-5. Çok iyi aldık lan, çok iyi aldık ha. Yeminle PC gibi oynuyoruz ha. Harbiden PC gibi oyuncuyum ha. Şu an abi sinirlidir Roski ve beni alacak diye düşünüyorum tahminimce. Gel buraya. Çok riskli, çok riskli bir oynayış cidden. Oy! Abi 360 derece dönüyor adam, vuruyor ya. Aşırı iyi bu çocuk ha. Abi hayran gel gel. Gel buraya. Kral sakin ol, sakin ol abi. Şu sakin ol, sakin ol. Adam oy çok iyi, çok iyi ifade çekiyor ne? İfade çekiyor ne? İfade çekiyor ha. Bak tahta oturuyordu ha. Çok iyi, 7-6. 7-6 geçer. Hesap bizde. Hesap bizde. Sorun yok, sorun yok. Hesap bizde. Alacağız. Son bir yer, son bir yer. Son bir yer gençler, son bir yer. Alıyoruz. Gençler hesabı alacağız. Hızlı bir şekilde buzumuzu atak. Abi gel buraya gel. Bu artık o hesap bende. Sen artık kurtuluşun yok ya. 80 seviye hesap. Allah bilir içinde neler neler var. Tüm kanunsuzdur. Allah bilir ha. Geçen yani bunun gibi bir tersine denk geldi mi? Ama onun... Oy. Neredesin? Çok iyi. Oy, hesap bizde lan. Oğlum kafası gitti ha. Hesabı alıyoruz gençler. Hesap bizde. Gençler bu beni silmese iyi bak. Yemin ederim silmese beni iyi. Grup dolu değil. Gruba çekildi. Kendisi gruba gitti bak. Gençler vallahi isteği attı. Hemen gidelim arkadaşlar. İsteği attı, hemen gidelim. Şifreyi Allah her şeyi versin bize. At bakayım şifreyi, sesi de açalım arkadaşlar. Yaklaştırmam lazım. E-postaya attı arkadaşlar şifre. Bekleyin, ben şimdi hesaba girip geliyorum. Vallahi billahi şimdi hesaba giriyorum. <laughs> Ben gidip hesaba gireyim. Arkadaşlar çok iyi bir kazık yedik. Neyse arkadaşlar bizi dolandırdı resmen lan. Girdik hesaba, böyle bir hesap bulunamamaktadır.
Ya abi şifre yanlış, e-posta yanlış, hiçbir şey doğru değil. Neyse arkadaşlar, bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Ne diyoruz arkadaşlar? Bye amigo, bye bye.
I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I